Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi Alize Diva ile karşınızdayım. Şöyle ipim çok az kaldı. Şöyle biraz, evet, böyle ışığım galiba iyi. İpim Alize Diva, yazlık bir model anlatacağım. Şöyle renk numarasını da yine vereyim. iki yüz altmış bir numara, almak isteyen olursa, rengini beğenen arkadaşımız olursa şöyle iki yüz altmış bir numara renk numaramız. Şöyle tığımda iki numara bir nokta yetmiş beş milim. İpimi şöyle kenara alayım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım zincir çekmeye. Hanımlar, ben sadece model anlatacağım. Çok güzel bir model, hem kolay hem de güzel. Bundan isterseniz çok güzel bluzlar yapabilirsiniz. Tabii ki yazlık yelek de yapabilirsiniz. Ee, hırkalar yapabilirsiniz. Yazlık hırkalar çok güzel, harika bir model. Etol yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz. Şöyle ben zincir üstüne model kurulduğu için sadece bir miktar zincir çekeceğim. Herhangi bir sayı vereceğim, vermeyeceğim. Model anlatıyorum hanımlar. Modelimiz zincirler üzerine kuruluyor. Modelimiz çok kolay ve çok güzel. Hanımlar, ben zincirlerimi çekerken siz kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Benim için çok önemli. Kanalımın öne çıkması ve büyümesi için emeklerimin karşılığını alabilmem için hanımlar. Ve e, şöyle Instagram'dan da takip etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası e, YouTube ismiyle de beni takip edebilirsiniz hanımlar. Pinterest'ten de aynı şekilde Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle bu kadar zincir benim için yeterli. Çok fazla yapmayacağım. Şöyle ipimi dolayıp şurada şöyle bir ya da hiç ip dolamadan da sık iğne yapabiliriz. Hemen dibindekine batıyoruz. Şöyle bir sık iğne yapıyorum. İlk zincirimize batıp bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, pardon dokuz tane zincir çekiyorum. dokuz tane zincir çektim. Zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya beş tane atlıyoruz. Altıncıya sık iğne ile sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya şöyle sık iğne ile sabitledim. Çok fazla yapmama gerek yok hanımlar. Çok da fazla videomu bugün uzatmak istemiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum hanımlar. Bu kadar da çok güzel anlatabilirim. Şöyle sekiz tane zincir çektim. Şöyle modelimin içine, zincirimin içine giriyorum. Sık iğne ile bunu ortaya sabitliyorum. Bu şekil. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi doladım. Bakın alttan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye giriyorum. Şöyle üstten bakın iki tane ipim kalıyor. Şöyle ikisini alıyorum. Tek e, ipe e, batmıyoruz hanımlar. Şöyle bir kere çekiyorum, duruyorum. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir kere çektim, durdum. Trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Tek sefer çekiyoruz, duruyoruz hanımlar. üç, iki tane oldu trabzanım. Şöyle üçüncü trabzanımı yaptım. İpimi tekrar doladım. Aynı zincirin içine batıyoruz hanımlar. dört tane. Şöyle zincirimle beraber beş tane aynı tığımın üstünde trabzanım oluyor. Bir netleştireyim. Karanlık olmadan ışığımı ayarlayamıyorum. Evet, böyle iyi. Hepsini bir topladım. Bir sıkılaştırma zinciri çektim. Bir iki zincir çekiyorum. Bakın şu zincirin içine alttan sık iğne ile sabitliyorum bunu.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü zincire girdim. Bakın şöyle trabzanımı, zincirimi bu şekil. Bakın tığımın üstüne iki tane var. Bir çektim, durdum. Aynı yere tekrar battım. iki çektim, durdum. üç, dört. Şöyle beş tane ilmeğim oldu tığımın üstüne. Hepsini bir kapattım, bir sıkılaştırma. bir, iki zincir çekiyorum. Modelimin içine şöyle zincirimin içine attım. bir, iki, üç zincir çektim. İpim az kaldığı için karışabiliyor. üç tane zincirimi çektim. iki kere ipimi doladım. Şu yaptığımız, başta yaptığımız sık iğne var ya, sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum kenarına. Kenara bu şekilde yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çektim, modelimi çevirdim. Çevirdim, şu sık iğnemizin içine bakın. Sık iğnenin içine sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bakın şöyle sık iğnemin içine. Sık iğne ile ip dolamadan sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Bakın sık iğnenin içine. Şuradaki sık iğnenin içine. bir, iki, üç, dört. İpimi iki kere doluyorum. Zincirimin içine giriyorum. Şöyle trabzan yapıyorum hanım. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Sık iğne ile trabzanımın tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, ipimi doladım aynı zincirin içine. iki, üç, dört.
bir iki zincir. Bakın zincirimin içine şöyle battım. bir iki üç dört beş zincir, ipimi doladım. bir iki üçüncüye tam ortadaki zincire batıyoruz. Trabzanlarımızı yapıyoruz. Yarım trabzan hanımlar. bir iki üç ve de dört. Hepsini bir kapatıyorum. Bir sıkılaştırma, bir iki zincir, trabzanımın e, pardon zincirimin içine sık iğne ile bu şekil. bir iki üç dört beş zincir, ipimi doladım. bir iki üçüncüye tam ortaya batıyoruz, ortadaki zincire ve tekrardan dört tane trabzan yapıyorum. Yarım trabzan şöyle hepsini bir kapatıyoruz. dört bir sıkılaştırma, bir iki zincir, modelimizin şöyle zincirimizin içine bir zincir çektim, çevirdim. Şöyle sık iğneme battım. Sık iğne ile bakın hanımlar, bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Sık iğne ile battım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz tane zincir. Şöyle sık iğnenin içine battım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz zincir. Diğer sık iğnenin içine bakın, şuraya sık iğnenin içine sık iğne ile batıyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz zincir. Şöyle pardon. Sık iğnenin içine şöyle battım. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Yine sık iğne ile sık iğnenin içine batıyorum. Bu şekil hanımlar. Bakın alttaki iki tane ile kurduk. Üstü üç tane oldu. Şimdi tekrar iki tane olacak. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz zincir. Ortaya batıyorum. bir iki üç dört beş zincir. İpimi doladım. bir iki üçüncüye tam ortadaki zincire batıyoruz. Ve yarım trabzanlar yapıyorum. bir iki üç dört. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma, bir iki zincir çektim. Diğer zincirime bakın içine. Şöyle alttan geçip sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir kere doladım. Üçüncüye batıyorum tam ortadaki zincire. beş zincirimiz var. Bir çektim, durdum. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma, bir iki zincir çekiyorum. Şöyle zincirimizin içine battık. bir, iki, üç, dört zincir. iki kere ipimi doluyorum. Şurada sık iğne yaptık. Bir zincir çektik ya. Ona batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. Bakın kenarımız bu şekilde düzgün duruyor. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Bakın umarım anlatabilmişimdir. Takıldığınız yer varsa videoyu tekrar sarıp da izleyebilirsiniz ama takılacağınızı zannetmiyorum. Çünkü çok kolay bir model ve çok güzel bir model. Şöyle nohutlu nohutlu bakın. Çok güzel bir model. Şöyle fileli hem de nohutlu. Şu arka yüzü daha kabarık kabarık duruyor. Ön yüzü de bu şekil duruyor. Çok güzel ve kolay bir model. Yazlık bir model hanımlar bakın. Bu ip ütülenebiliyor. Ütülemedim. Eğer ütülerseniz böyle bu şekil duracak yani. Bakın. Şöyle ütülenmiş gibi göstereyim. Bu şekil durur. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.